Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde, Bunu al yeni gönder.
Kurusu evimde, altın cebimde.
Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Doların Nike'tan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor doları Nike'tan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor doları Nike'tan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Şirketim giydiriyor doları Nike'tan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor doları Nike'tan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyor. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Al yeni gönder.
Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Kurusu evimde, altın cebimde.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Doların ekran. Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Erman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor doların ekran. Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişim. Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elim. Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Erman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyor doların ekran. Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter pat pat. Yat yere dedi.